Bugün biliyorsunuz çok ilginç haberler düştü. Gördünüz mü onu? Çok ilginç sızıntılar var. Bunlar sahtedir ha. Bunlara inanmayın ha. Bunlara inanmayın arkadaşlar. Bunlar belli ki sahte. Olur mu canım öyle şey? Sahtedir ya. Olmaz abicim, olmaz. Şu ekran görüntüleri olan bir haberini arıyorum. Sahtedir bunlar arkadaşlar. Bunlara inanmayın ya. Sizi kandırıyorlar. GeForce Now Leak diye bir aratalım bakalım. Bakın mesela Tekken sekiz iki kere geliyor gözüküyor. <clears throat> Şimdi gerçek olsa Tekken sekiz iki kere gelmez. O da saçma. Tekken sekiz nasıl iki kere gelsin? Saçma. Ee, Gökhan Değirmenci beş yüz yıldız göndermiş. Sevgiler, iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim. Efendim, GeForce Now leak seemingly confirms Injustice üç, Gods Will Fall and Batman Arkham Knight Remastered. Sahtedir abi, sahte. Yalandır abi, yalan. Sahtedir abi. Aa. Aa. God of War nasıl gelecek ya? Yahu God of War P C'ye çıkmıyor ki GeForce Now'a gelsin. Ne geliyor ki? Ha? Bunu soracağım size. Muhammed Ali Hasan, iyice evimden biri oldun sevgili C S. Gece gündüz açıksın sevgiler demiş. <laughs> Teşekkür ederim, eyvallah. Arkadaşlar, God of War P C'ye geliyor dendi mi? Böyle bir şey var mı? Mümkün mü böyle bir şey? Yani daha bu oyun P C'de bile yokken kalkmışlar yok God of War efendim GeForce Now'a gelecek. Yahu sen P C'de bile yoksun daha. GeForce Now'a PlayStation beş bağlamış olamazlar herhalde. Yalan abi. Yalan abi, yalan. God of War P C ben ben yanlış mı biliyorum? Ben mi kaçırdım? God of War P C'ye gelecek dendi mi denmedi mi? Rıza Açıkgöz boncuk atmış. Demiş ki Sony PlayStation Now hizmetini GeForce Now'a entegre edecek ve bu oyunların PlayStation Plus gibi bir sistemde oynatacak. Ben diyeyim. Rıza, yalan söylüyorsun sen. Sen açık açık insanları kandırıyorsun. İnanmayın arkadaşlar. Mümkün değil. Olur mu ya böyle bir şey ya? Ne alakası var ya? Ya bunlar yalan ya. Photoshop ya. Photoshop'tur yani, bunlara itibar edip de lütfen.
Soda alıp geliyorum lütfen sizler de. Emre Kader demiş ki lise zamanı okuldan kaçıp God of War üçü oynardım PlayStation kafede. Adama da abi God of War var mı diyordum. İyi yayınlar canım abim, bize de güzel seyirler demiş. Eyvallah Emre'cim. Daha da ilginç bir şey var burada. Şunu görüyor musunuz? Emülatör. Neyse. Yani bunlar bunlar yalan. Bunlara inanmayın. Bunlar gerçek olabilir mi ya? Yok abi yok. Belli ki bize oyunlar oynanıyor üzerimizde. Altımızda üstümüzde oyunlar oynanıyor. Yemeyin abi yemeyin. Bak Allah aşkına. God of War, Ghost of Tsushima, Gran Turismo yedi, Demon's Souls, Horizon Forbidden West, New Super Mario Bros. Nintendo bir de. G T A Remaster'lar, Ratchet and Clank, Returnal. Olmaz abi. Olmaz abi, olmaz ya. İnanmayın, inanmayın. Bu tarz sızıntılara güvenmeyin. Anıl Deryacan demiş ki C S bir de çıkıyormuş, sen şok. Vallahi ben şok olurum. Ben o kadar şaşırırım ki aa derim ya. Nasıl oldu ya derim bu derim. Nasıl olmuş olabilir derim yani, şaşırırım. Nasıl derim ya, hiç beklemiyordum derim. Sağda solda lütfen eşinize dostunuza da söyleyin. Ee, bu sızıntıların yalan olduğunu Can Sungur'dan duyduk deyin. Herkese öyle anlatın, tamam mı? Hep öyle deyin. Can Sungur deyin bize söyledi. O sızıntılar onlar sızıntı, gerçek değilmiş onlar deyin. Bulut Karaişçi, boncuğun gelesi yok, yazısım kaçtı, üç tur boncuk atmaya çalışıyorum demiş. Geldi ama ha. Yatırım tavsiyesi değildir. Değil mi abi? Aynen aynen. Sakın bu tarz sızıntılara güvenip de bir takım heyecanlara kapılmayın. Bunlar belli ki fake. Filler Photoshop. Bu arada oyunların yanında Adobe Photoshop Office programları da denemişler. Ben asıl onlar nasıl çalıştı merak ediyorum. Yani abi yani R T X'i Doom çalıştıran makine Photoshop'u nasıl çalıştırmıştır? Ben sana söyleyeyim. Roket gibi çalıştırmıştır. Aynı anda kırk sekiz Photoshop çalıştırırken bir yandan top çevirmiştir yani. Ayaz Duygu Akkoyun. Tamam. Not aldım bunu. Hatta dur fotoğrafını çekeyim. Bekle bir dakika. Yorumun fotoğrafını çekeyim, bizim ilgili arkadaşlara atayım. Yalan babbo yalan.
Yalan babbo. İnanmayın. Size oyun ediyorlar babbo. Yalandır babbo. Ama düşünsene God of War GeForce Now'a geliyormuş bir anda. Sevgili YouTube, bu arada sizler de kanala abone olmayı unutmayın. Öptük gözlerden. Görüşürüz. Hadi bay bay.